Merhaba merhaba, sorumuz şu: parayı mevduata bağlamalı mı? Bağlamak sözü aslında yanıtı da veriyor. Parayı oraya bağlıyorsunuz. Güvenli bir liman gibi ama aynı zamanda da duracak, yerinde sayacak gibi, değil mi? Bu videoda hem para mevduata bağlanır mı, enflasyon üstü kazanç sağlar mı? Hem de hadi diyelim bağladınız, vade ne olmalı? Şu dönemde hangisi daha karlı, aylık mı, üç aylık mı? Buna bakıp hesap yapacağız. Haydi başlayalım. Son haftalarda hazırladığım ilgili videoların hepsinde söylüyorum. Yeni dönemin ekonomi politikasında kritik olan şey mevduat faizleri. Neden? Üç başlıkta hemen kısa kısa bakalım. bir. Harcamaların kısılması, tasarrufların artması gerek. Yani para tüketime gitmemeli ki enflasyon en azından talep yönüyle artmasın. Ama orada da kritik bir ayrıntı var. Vade sonu faiz geliri nereye gidecek? Harcamaya mı yoksa hiç dokunmadan ana paranın üzerine mi eklenecek? Mevduat geliri üzerine eklense enflasyonla mücadelede tam istenen kaymaklı ekmek kadayıfı. Vade sonu faiz geliri aylık bütçeye destekse ama işte orada diyecek bir şey yok. Ama harcamaya dönerse yine enflasyona etkisi sınırlı da olsa sürecektir. iki. Türkiye'de çok yüksek bir dolarizasyon oranı var. on beş trilyon liralık toplam mevduatın neredeyse yarısı döviz olarak tutuluyor. Yüksek bir oran. Dövize yönelim olmaması için mevduat faizini cazip seviyelerde olması gerek. Yani enflasyondan fazla getiri sağlaması şart. üç. T L dönüşümlü kur korumalı mevduat yeni yılla birlikte biliyorsunuz bitirildi. T L mevduattan çıkanların önemli bir kısmı nereye gitti? Dövize gitti ve gidiyor. Normal T L vadeli mevduata yönelmesi işte onların şart. Yoksa şok faiz artışı öncesi ayak seslerini hissettiğimiz o dövizdeki şahlanma süreci kaldığı yerden devam edecek. Yani kur faiz enflasyon denkleminden çıkmanın tek yolu mevduat faizine ilginin artması. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da bunu son enflasyon raporunda açık bir şekilde dile getirmişti. Mart ayında piyasalar hareketlenince normalde seçim sonrası atılacağı düşünülen adımlar öne çekildi. Kredi büyümesine sınır getirildi. Karta nakit avansta taksit sayısı on ikiden üçe düşürüldü. Ek hesap ve nakit avansta faizler yüzde beşe çıkarıldı. Hatırlayın, Merkez Bankası bankalara Şubat ayında mevduat faizini düşürmesinler diye jest de yapmıştı. Mevduatlar karşılığı bankaların Merkez Bankası'nda tutmak zorunda oldukları paraya üç ayda bir faiz ödeyecek. Bu uygulamaya bir aydan kısa süreyle mevduatlar da dahil edildi. Yani kararla onlar da kapsama alındı. Ama merkezin tabii en kritik hamlesi neydi? beş puanlık faiz artışı oldu. Ardından da bankaların fonladığı gecelik borçlanma faizi yukarı çekildi. Politika faizi yüzde elli ama Merkez Bankası bankalara yüzde elli üçten Fonlayabiliyor, bu oranda fonlayabiliyor. Böyle olunca bankalarda Merkez Bankası yerine vatandaştan para toplamayı daha cazip bulabilecek. Ama bu arada belirtmeliyim ki ticari kredi faizleri bir haftada yedi puanlık artışla yüzde altmış beşe dek yükseldi. Bu maliyette kaç şirket kredi kullanabilir ki? Ama mevduatta artış bunun çok da altında. Banka mevduattan aldığı parayı kredilerle satıyor. Aradaki fark tabii ki ticari kazancı. Sonuç olarak geldiğimiz noktada mevduat faizleri arttı. Şu an yirmi iki yılın zirvesinde. yirmi iki yıl. Ortalama faiz bir aya kadar vadeli mevduat için yüzde kırk altı virgül kırk üç, üç aya kadar vadeli mevduat için yüzde elli beş virgül altmış altı, altı aya kadar vadeli mevduat için yüzde elli virgül otuz üç, bir yıla kadar vadeli mevduat için yüzde kırk iki virgül otuz yedi. Bunlar geçtiğimiz haftanın ortalama faizleri. Döviz K K M'sinden dönenlere tabii çok daha yüksek faiz verildiği için hatta yüzde yetmiş beşler bu hafta çok konuşuldu değil mi? İşte bunlar ortalama faizi biraz yükseltiyor. Yani siz diyebilirsiniz ki nerede Melda, ben bankama sordum bu faizi söylemedi. Haklısınız ama dediğim gibi o dövizden, döviz K K M'den dönenlere verilen faizler ortalamayı yükseltiyor. Ee, ama göreceksiniz ki bu hafta faiz oranı daha da artacak. Faiz artışının etkisi sonradan geliyor malum. Şu an üç aşağı beş yukarı bankalardan mevduat için bu faizleri almak ama mümkün. Birazdan aylık getiriler ne, bileşik faiz hesaplaması nasıl yapılır bunları sizlere anlatacağım. Ama şu konuya da değinmek gerek. Ekonomistlerin neredeyse hepsi mevduat faizlerinin yüzde altmışlar düzeyine çıkacağını söylüyor değil mi? Bu olur mu? Göreceğiz. Ama beni iki şey düşündürüyor burada. Birincisi kredi faiz oranlarının çok yüksek olması ve hızlı yükselmesi. İhtiyaç kredisi faizi aylık yüzde altılara çıktı ki az önce de söyledim. Ticari kredi faizleri bir haftada yedi puan arttı. yüzde altmış beşe yükseldi yıllıkta. Maliyetler bu. Bankalar belli bir faiz verip vatandaştan parasını alıyor. Sonra başka bir vatandaşa satıyor. Aradaki farktan da para kazanıyor. Dediğim gibi az önce tamamen duygusal. Kredi kullanımı sert düşerse bankalar neden para toplasın? Çünkü onların da ticari gerçekliği var. Bunun için iş yapıyorlar. Herkes parasını yatırır. Kimse kredi çekmezse sonuçta arz talep meselesi bir baskı olacaktır. İkincisi, Mart'ın son haftası bankalar için bilanço makyajlama dönemidir. Bilanço dönemi öncesi hep mevduat yarışı olur. Bu da faizleri bir miktar yukarı çeker. Nisan başında bunun da baskısı mutlaka yaşanacaktır. Geçelim mevduatta getiri hesaplamasına. Tüm vadeler için aylık getiri hesaplaması gelin yapalım. yüz bin liraya bir ay vadede verilen ortalama faiz yüzde üç virgül seksen altı. Yani bir ayda üç bin sekiz yüz altı lira getirisi var. üç aylık mevduatta aylık faiz yüzde dört altmış üç. Bir ayda dört bin altı yüz otuz lira getirir. altı aylıkta aylık faiz yüzde dört on dokuz. Aylık getirisi dört bin yüz doksan lira.
Bir yıllıkta aylık faiz yüzde üç elli üç, aylık getirisi üç bin beş yüz otuz lira. Yani en yüksek aylık getirisi üç ay vadeli mevduat getiriyor değil mi? Ama tabii ki paranın üç ay bankada kalması şart. Tabii bu dönem bankalarda her gün dokunabilirsin diyen kampanyalar da var. Bugünkü kazancın yarın ana parana eklenecek diyen de. Onun için mevduat düşünüyorsanız iyi araştırın. Kim daha cazip teklif sunuyor inceleyin, ona göre kararınızı verin. Devam edelim hesaba. Böyle baktığınızda en cazip üç aylık gibi gözüküyor ama mevduatta basit faiz uygulandığı için çok sağlıklı bir hesaplama değil aslında. Bileşik faiz hesaplaması da yapılması gerek. Bileşik faiz ne Melda? Faizin de faiz kazanması demek. Yani diyelim bir ay vadeli mevduata paranızı yatırdınız. Vade sonu faiz gelirinizi ana paranıza ekleyerek devam edebilirsiniz. Yani kazan doğuracak. Yani hem ana paranız artacak hem de faiz geliriniz. Böylelikle diyelim üç ay vadeli yatırdınız. üç ayın sonunda bileşik getiri elde etmiş olursunuz. Şimdi bileşik faiz getirisini de hesaplayalım. Önce bir aylık ve üç aylık mevduatları inceleyelim. yüz bin liramız birinci ay sonunda ne oldu? yüz üç bin sekiz yüz altı lira. Şimdi bunu yüzde üç virgül seksen altıdan bir aylık faize koyalım. Eder yüz yedi bin sekiz yüz yetmiş lira. Tekrar koyalım. üç ayın sonunda yüz on iki bin otuz iki liramız olur, değil mi? Yani bir aylık mevduattan üç ayda biz on iki bin otuz iki lira bileşik getiri elde ederiz. Peki bu parayı doğrudan üç aylık mevduata yatırırsak ne olur Melda? Önce bir aylık ve üç aylık mevduatları inceleyelim. yüz bin liramız birinci ay sonunda ne oldu? yüz üç bin sekiz yüz altı lira. Şimdi bunu yüzde üç virgül seksen altıdan bir aylık faize koyalım. Eder yüz yedi bin sekiz yüz yetmiş lira. Tekrar koyalım. üç ayın sonunda yüz on iki bin otuz iki liramız olur. Yani bir aylık mevduattan üç ayda biz on iki bin otuz iki lira bileşik getiri elde ederiz. Peki parayı doğrudan üç aylık mevduata yatırırsak ne olur? üç ay için faiz oranı yüzde on üç virgül dokuz. üç ay sonunda yüz on üç bin dokuz yüz liramız olur. Artı yönleri de var, eksi yönleri de. Eğer faizler yükselmeye devam ederse bir aylık mevduatın bileşik getirisi üç aylık mevduat faizini de geçebilir. Tabii burada şu soru kritik. Faiz artışları bitti mi? Merkez Bankası Nisan'da da faiz artıracak desem kim olmaz asla diyebilir. Faiz artışlarının bittiğini düşünüyorsanız üç aylık yok bitmedi diyorsanız aylık bağlayın bence. Ama Melda orada da hoş geldin faizi var ve o faizi bir daha da göremiyoruz. Üstelik bankalar faiz artışını hemen de yansıtmıyorlar mevduata derseniz de çok haklısınız derim. Faiz artışı peki tamam mı devam mı? Goldman Sachs ne diyor? Üstelik seçim öncesi beş puan artmalı diyen Goldman Sachs. Tek seferlik dedi değil mi? Bu faiz artışı bir döngü değil dedi. Goldman Sachs'ın dediği gibi tek seferlik mi değil mi? Seçim sonrası elektrik, doğalgaz ve dolaylı vergi artışlarıyla enflasyon tetiklenince yeni faiz artışlarının kapısı aralanır mı? Zorunlu olur mu? Bir de tabii daha önce bitti tamam diyen ve daha sonra seçim öncesi faizi artıran merkezi yabancı daha da zorlar mı, zorlamaz mı? Yabancı da tamam deyip bu kur ve bu faizle yetinir mi? Yoksa yeni artışlar için merkezi zorlar mı? Yani daha yüksek kur ve faiz için. Yani sözün özü, mevduata para bağlayacak olsam ben otuz iki günlük bağlarım. Ama bu benim kararım. Para sizin, sizin kararınız bu. Yatırım tavsiyesi de bu hiç değil. Piyasada fısıltı halinde dile gelen senaryo hep neydi? Bunu hatırlayalım. Seçime dek ara ara mevduat, belki borsa ama seçime dolarla girip sonra e, mesela İstanbul'da kim kazandı, İstanbul kimde sorusunun yanıtı alındıktan sonra da ortama bir bakmak, ona göre karar vermek. Seçime birkaç gün kala kendi senaryonuzu değiştirmek, panik yapmak sizi yanlışa götürebilir. Bunu asla yapmayın. Gelin biz hesap yapmayı sürdürelim, hesapla gidelim. Dediğim gibi ben mevduata paramı koydum ama ekonomide de işlerin yolunda gidip gitmeyeceğini görmek istiyorum diyorsanız yine bu bileşik getiri yoluna girmeniz sizin için mantıklı olabilir. Eksi yönü ise tabii ki kazanç oranı. Ana paranızın yüzde iki buçuğu kadar daha az kazanç sağlarsınız. Ve de bankalarda vadeler genellikle otuz iki gün, doksan iki gün şeklinde belirleniyor. Yani üç kez para yatırdığınızda doksan altı günlük bir süre var. Ama üç aylık mevduatta doksan iki günlük bir süre mevcut. Günler fark ediyor. Bu hesaplamayı üç ay ve altı aylık getiriler üzerinden de yapabilirsiniz. Ama daha uzun dönemde faizler daha değişken olacağı için bir ve üç ay karşılaştırmasına göre daha sağlıklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Mesela iki kez üç aylık mevduata paramızı yatıralım. Ana paramız altı ayın sonunda yüz yirmi dokuz bin yedi yüz otuz iki lira olacak. Ama doğrudan altı aylık faize girersek vade sonunda yüz yirmi altı bin yüz altmış beş lira paramız hesabımıza yatar. Bir aylık mevduatta ben altı ay süreyle bileşik getiri elde edeceğim diyorsanız da yine faizlerin aynı kalacağını varsayarak bir hesaplama yapalım. Günün sonunda yüz yirmi dört bin üç yüz yetmiş iki liramız olacak. Ama tabii tüm bu kazançlarda yüzde beş stopaj vergisini de unutmayalım. Yani eksi yüzde beş. Burada getiri karlı mı değil mi? İşte bu kısma gelecek olursak faizle hesabı geçmiş enflasyona yani yüzde altmış yediye göre yapmak yanlış olan, bunu biliyoruz. Peki yüzde otuz altı yani Merkez Bankası'nın yıl sonu için hedeflediği enflasyona göre mi yapılacak getiri ne kadar enflasyona e, göre karlı değil hesabı? İşte asıl sorun da bu. Siz yıl sonunda enflasyonun Merkez Bankası'nın dediği gibi yüzde otuz altıya düşeceğine, hadi onun üst bir bandı olsun yüzde kırk kırk ikilere geleceğine inanıyor musunuz? Önce bu soruyu yanıtlayalım değil mi? Üstelik bu TÜİK'in tartışılan enflasyonu, yani yaşadığımız da değil. Neyse buradan gidelim biz, TÜİK'in enflasyondan gidelim. Merkezinde hedefine bakalım. yüzde otuz altı. yüzde otuz altı hesabına göre yılın geri kalanı için enflasyon Mart'tan itibaren yıl sonuna dek yüzde yirmi beş. Bu baz alınmalı. yüzde yirmi beş. Mevduat faizi yüzde elli beş. Enflasyon yüzde yirmi beş. Aradaki kazanç şahane.
Ekonomi Gazetesi yazarı Alaaddin Aktaş aslında bu hesabı yapıyor ve bakın sonra ne diyor? Güvenilir, ne zaman ne yapacağı bilinir bir siyasi iktidar olsa bu faiz ve bu enflasyon tahmini karşısında herkes koşup parasını mevduata yatırır. Düşünsenize yüzde elli beş faiz, yüzde yirmi beş enflasyon. Hadi bilemediniz yüzde otuz olsun. Buna göre yüzde on dokuz yirmi dört aralığında bir reel faiz. Bugün yüz lira olan paranız bir yıl sonra yüz elli beş liraya çıkıyor. Enflasyonsa yüzden yüzde yirmi beşe. En fazla yüzde otuza. Böyle bir gerçekleşmenin olacağını görseniz uğraşır mısınız dövizle, altınla ya da benzer araçlarla? Ne dersiniz, uğraşır mısınız? Uğraşmazsınız değil mi? İşte düğüm de çözüm de burası. Yıl sonu enflasyon hedefi tutacak mı, tutmayacak mı? Ne zaman tuttu ki diyorsanız, yani güven sizin cephede pek de yoksa mevduat size göre bir yer değil derim ben aslında bu hesaba göre. Eğer ekonomide kötü gelişmeler beklemiyorsanız da, yani sis azaldı, görüş mesafem de uzadı diyor ve paranızı mevduatta değerlendirmek istiyorsanız şu an için en mantıklısı üç aylık vadeli mevduat gözüküyor. Bileşik faiz yapılmak istendiğinde de iki kez üç aylığa yatırmak altı aylık mevduata yatırmaktan daha karlı. Aylık mevduatsa eğer çok büyük yükselişler olmazsa bileşik getiride bile sınıfta kalıyor. Ama paraya ihtiyacınız vardır. İşte o paraya ne kadar zaman dokunacaksınız, ne kadar zaman dokunmayacaksınız? Asıl soru bu, kritik soru bu. O paraya ne kadar zaman dokunmayacağım? Çocukların okul parasında, işte takside pek çok şey var hayatımızda. Ne kadar süre dokunmayacağım ona göre hesabınızı yapın. Ya da bir ödeviniz vardır, ona göre hesabınızı yapın ve vadeyi asıl buna göre seçin. İşte geldik e, hesaplamaya. Mevduatı kısa dönemli değerlendirmek istiyorsunuzdur. O zaman bileşik faiz getirisini değerlendirebilirsiniz. Hiç yoktan faiz geliri elde etmiş olursunuz. Bunların yanında mevduat ağırlıklı fonlara da yatırım yapabilirsiniz. Fonları inceleyin, orada da kazançlar mevduatla yarışıyor, hatta üstünde de var. Bir aylık mevduat bile benim için uzun diyorsanız fonda şansınızı deneyebilirsiniz. Seçime kaç iş günü kaldı ki, değil mi? Üstelik Cuma'da A B D piyasaları mesela kapalı. Yurt dışı kapalı. Sakin olan bu süreçte kazanır. En azından mevcudu korur ki bu büyük kazançtır. Şu süreçte herkesin birleştiği tek nokta şu. Aman siz siz olun, dövizle altınla borçlanmayın. Nokta. Noktanın üzerine ne denir? İyi haberlere. Abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Bence unutmazsınız. İyi haberlere.